Herkese selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz çok güzel geçiyordur. Arena modunda Fizz'le beraberiz ve buradan prizmatikten Atılgan'a da tıklayalım. Şimdi herhangi bir eşya almayacağım. Bunun sebebi bu video bir nitelik videosu olacak. Full nitelikten gideceğiz. Rol hakkında kullanmamak güzel oldu. Kötü gelmedi. Q ve E yeteneğimiz iki saniye. E'yi zaten fullleyince şimdi ikiye düşer. Herhangi bir item almayacağız. Fiddle'a da şöyle nitelik ilavesi diye ben belirteyim. Sonra sövmesin bana ne yapıyor bunun item'ı nerede falan filan gibisinden. Alev geçidi. Daha da menzilli bir jin. Anladım kanka. Yalnız bir sıkıntı var. Biz Fiddle'la nasıl yapacağız bu işi? Hadi ben nitelikten gideceğim. Biraz geç açılacağım. Abi Fiddle'da durum daha şey. Fiddle hiç vurmuyor bu modda. Çok denedim. Bayağı istedim hatta çekmeyi ama maalesef. Hop, minimal bir dodge. Kanka artık bir dalalım ya. Tamam. elli derken onu ben mi yedim gerçekten? Beni alma kanka, sağ ol. Ama bu da oradan geçmiyormuş. Şu aradan geçiyor ama. Ben bir yürüyebilir miyim? Hop. iki yüz elli gold önemli. Ee, kankacım bu klavye bir şeyler mi oluyor ya? Al onu, iki yüz elli gold, çok tatlısın. Beni de kaldırdı bu arada. E basıyorum basmıyor ya. Ya da şu an saat biraz sabaha karşı olduğu için ben ölü bir halde miyim acaba? Refleks olarak. Oh, geçmiş olsun. Bize de geçmiş olsun bu arada. Kaldırmasan olmaz mı? Kaldıracaksın yani, inada bindin. Bir tanesine de ben vurayım. Hop. Oğlum sıfır vuruyoruz. Enti en azından iki yüz elli gold aldık. Late'de açılacağız. İki tane E'yi verelim. Ver şunu. Neyle başladık oyuna? Oo. Şimdi hocam bunlar çok kötü. Yani bunlar kötü de değil, daha da beteri de can alalım. Yani bunların arasında dokuz da çok kötü. Direkt can alalım. Fiddle ne aldı bu arada? Hiç bakmadık. Alev geçidi güzel. Artçı büyü, Malzahar ve menzilli menzilli insanlar var burada ya. Haydi bakalım. Nasıl yapacağız? Yakışmadı diye yorumladım. Malzahar kardeş. Ne yaptınız orada? Ben bunu çalayım. Şuna da vurayım gideyim. Baba adama bak nereden vuruyor. Bence Tryndamere patlatırız ya. Trynd'i kesmek daha mantıklı. Bunun hasarı daha yüksek çünkü. Şu an için. Hop. Gel bakayım buraya. Kankam. Yalnız bu Trynd şey yapacak bizi. C Z'ne vuran doğradığı sebzeler var ya. Bizi o yapacak. O sebze biz olacağız. Böyle tık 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 öyle sırıta sırıta kesecek bizi late'te. Benim nitelikler trollemezse. Nitelikler trollemezse yok ederim ortalığı.
Bir burayı aldı mı? Aynen öyle. Şimdi geldik prizmatiğe abi. Burada bir tane rizikocu denk getirmemiz lazım. Gelmedi. Bir daha denedim ve hoş geldin baba. Şöyle rizikocuyu da alalım. Bir nitelik daha alalım. Büyü nüfuzu mu? Ee, bunun oranları da fena değil aslında ama büyü nüfuzu. Tamam, rizikocu tatlı oldu. Dikkatli olalım. Bol bol savaşacağız. Bu tam olarak neydi senin çalışma şeyin? Saldırıya yetenekler yüzde on iki ihtimalle otuz ile iki yüz kırk beş arası bir altın veriyor bize. Galip gelirsek parayı alıyoruz. Mağlup olursak yüzde yirmi beşini kaybediyoruz. Kalanı stackleniyor. Tamam. Sizin neyiniz var peki? Ölümcül tempo yenilmez. Artı ilaç sindiren güzel gelmiş. Voodoo'su var. İnfilak da güzel gelmiş çocuğa. Keşke A F K kalsaydınız. Şöyle şöyle bir ulti bırakalım mı? Hediye armağan. Aha patlat kanka. Araya almışken çocuğu patlat. Çok güzel. Sen onu al. Şu aradan ince yerden atlanıyor. Aynen tamam. Al onun birini de sen. Ben vallahi ultimi beklerim. Hop. E'yi de verelim. Zaten bizim skill'ler cayır cayır dönüyor. Ee, buradan direkt Asöle atayım diyecektim. Tamam. Bırak çocuğu. Galiba bırakamsın, pek yok, konuşamadım. Bura biraz bize mi döndü ya? Yok dönmedi. Geliyorum. Hop bay bay. Ne yapıyorsun lan? Çakal. Kalk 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 kalk. Oyun. Bug'ına tüküreyim. Aim'i gördünüz, E attım. Cooldown'la da girdi. Havadaydım da adamı da kaldırmıştım. Enti. Enti yapacak bir şey yok. Ben video çekeceğim ya. Rizikocu falan denk getirdim ya. Oyun diyecek ki kardeşim neyi çekiyorsun hayırdır? Ben sana hemen bir bug yollayayım. Hemen çalışmayan olaylar yollayayım. O videoyu çekemesen. Hemen bir E bir W verelim. Paralar geldi. Niteliğe tıkladık. Şimdi ilk yetenek gücümüz. Bunu alalım. Ne gelirse gelsin. Bu da olabildiğince yetenek gücülere tıklayacağım. Ee, can, saldırı hızı, mutlak sömürü. Sanırım saldırı hızı ya. Güzel geldi. Ama yok ya, saldırı hızı değil. Saldırı hızımız iyi. Can olsun bu. Düşük ama can olsun. Orası da net windi bu arada ve Rizikocu'dan da bin üç yüz küsür para alacaktık ya. Bir tane nitelik buradan çekerdik fazladan. N T diyelim. Bunlar biraz zor yalnız. üç tane ejder şeysi almışsın. Aa, İzbanlut almış ve Riziko'dan gidiyor bu da. Dur bakalım, eşit şartlar. Sylas Riziko yapıyor ama. Hop. Tamam, şöyle ben arkadaşla biraz oynayayım. Ee, galiba o bizle oynuyor biraz. Tamam. Hop. Tık tık. Tık. Bir ulti daha. Şöyle. Kankam ona geliyorum. Aynı kişiye dalırsak. Tamam. Oo, bir dakika yalnız. Hadi. Tık. Kalkanın dönmesin. Tamam, bu düştü. O da düştü yalnız. Nasıl olacak?
Alo. Galiba oyunla ufak bir anlaşamıyoruz. Ultiyi de verdim. Ben direkt bizim çocuğu kaldırayım. Slow'u da yedi. Döv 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 döv. E e e. Uh, çok güzel abi. Kaç gold? iki bin sekiz yüz seksen iki gold. İşte bu. Yetenek gücün ilave saldırı gücüme dönüşmesin. İmha. Tamam, bomba patlasın. Ver. Tam tersi gelseydi onu alırdım bu arada. Ee, yüz on kötü ama ver bakayım. Saldırı hızı bekleme süresi güzel. otuz dört zırh gayet güzel. yirmi bir yetenek hızı ama otuz dört zırh olsun. Tıkladım. Direkt full can. iki yüz seksen can. Ver. otuz sekiz büyü direnci direkt ver. Tamam kanka, hiç mühim değil. Zırh büyü direncimiz de artsın. Tamam. En azından Rizik Hoca'dan bir üç K para aldık. Bu bile bizim için bir olay. Şimdi burada problemlerimiz mevcut. Hop. Ulti artı. Fiddle'ı da getirdik. Benim bomba var bu arada. Şöyle bir patlatalım bombayı da. Patlattık. Kanka onu sen al. Ben gidiyorum. Gidemiyorum. Ee, hocam bir sal da. Heh. Oo, ne yapıyorsun reis? Hoş geldin. Aynı kişiye dalalım diyeceğim de. Yalnız bu damage yemiyor. Ben yiyorum ama. Ananın. Kral oyun bitti senin. Swain sıkıntı ya. Fiddle'ın itemlar ne? Hmm. Bunu sen nasıl kasacaksın Fiddle'la ya? Okyanus ruhu falan da var. Güzel ama biraz vakit lazım bize ya. Olur arada böyle lose'lar olur. Para da geldi. Nitelikten devam. A D A P. Direkt tıklıyorum. Burası büyü direnci. Bir daha. Oo, direkt Ornn verdi. Ve yüzde elli dört olarak verdi. Maksimum yüzde seksen veriyor ama yüzde elli dört de güzel bu arada. Ben yüzde elli üstü gelince alıyorum işin aslı. Bence buna erkenden tıklamak bizi çok güçlendirecek bir şey değil mi? Kötü bir oran değil. yüzde elli dördü alıyorum ben. Tamam, güzel oldu oranlar. Çünkü ben bunu birkaç kere denedim bugün. Hatta birkaç kere değil de ben yirmi kere denemişimdir bu nitelik olayını. Bu prizmatik bir trollemeye başladı mı? Hani yüzde yirmi bir veriyor, yirmi üç veriyor, yirmi altı veriyor. Hani alma diyor ya, olmasa da olur diyor. O yüzden yüzde elli üstü gördüğüme ben direkt tıklıyorum abi. Çünkü o yüzde elli bile aslında fazla. Deneyince daha iyi anlamış oluyorsunuz zaten. Maksat denemiş olmak. Hocam benim E skill'i vardı ama galiba artık yok. Tamam. Stun yiyeceğim. Aha yemedim. Oo baba. Tamam. Hayır Lux. Ne yapıyorsun ya? Çakala bak. Direkt gideceğim. Tamam, orada bir Mundo ayaklandı. Onu biliyoruz ama Bir E daha. Tamam. Şunu da kaldıralım. Şu arkadaşa da vuralım. Gayet tertemiz oynadık bak. Tertemiz. on altı hareket hızını alalım mı? Ver baba. Direkt artık katlana katlana gelecek. Devam. Uuu, ikisi de çok iyi ama biraz yetenek gücü lazım ama bu da iyi ya. Ver. Hareket hızı verdi. Keşke almasaydım. Hareket hızı, zırh, saldırı hızı. on iki büyü nüfuzu. Burası büyü nüfuzu. Bir daha tıkladım. A D A P ver. Neyiz şu an? Yetenek hızı, hareket hızımız güzel. Saldırı gücümüz güzel. Yetenek gücümüz güzel. Zırh büyü direncimiz, bir K canımız, saldırı hızımız var. Büyü nüfuzumuz güzel. Mutlak sömürümüz güzel. Sıvışmamız güzel. Niteliklerimiz güzel abi. Sadece kırk beş candayız. Bir şu kırk beşten kurtulmamız lazım. Çünkü bir yerden sonra kırk beş direkt elenme canı. En azından şu elli üstüne bir çıkalım. altmışlara falan gelelim. Nesiniz siz? Warwick'siniz. Ha, A P'sin. Mücevherli eldiven, Gangplank. Anladım. Tamam. Tamam. O ne oldu lan orada? Aha! Bug'a girdi lan. Bırak. Tamam. Yapıştım direkt G P'ye. Hala G P'deyim. Bir çıtır yanacağım yalnız ben. Tamam, G P düştü. Eh. Bura ne olacak? Oo, sakin. Direkt oraya bir ulti vereceğim. Bunları da ver. Bunu nasıl alacağız ya? Aman diyeyim. Onu ben yemeyeyim. Ultim dönecek. Nereye gitti lan o? Ha. Şöyle ultiyi de vereyim. Oyna kanka. Oynayamıyoruz. Hop. Çok güzel abi. Buradan da parayı cukkaladık. Ver nitelik, ver nitelik. Oh oh oh. Akıyor maşallah. Hmm, artıcı şok ve buzul takviyesi. Menzil. Katliam vakti. Galiba katliam vakti burası. Ver nitelik. Yetenek gücü. Bir nitelik daha. He. Can. Bir nitelik daha. Oo, büyü direncini güzel verdi bu arada da. Büyü nüfuzu da çok iyi. Ama büyü direnci lazım. Malzahar var. Swain var. Ejder'in adını unuttum lan. Aurelion Sol'dü galiba. Onlar da var. Ben yine de şuna tıklayacağım ya. Bu bu. Büyü nüfuzu olsun. Hala kırk beş candayız hocam. Bizi şu candan çıkar artık ya. on dokuz örs'teyiz bu arada. Haydi bakalım. Jhin'e ulti tutturursam ki tutturdum. Oo. Duramamışım. Kanka üzücü bir haber vereyim mi? Veremedim. Tamam. Dikkat et yavrum. Şöyle versem. Ay sıyırdı lan. Fiddle düştü ve çok kötü yerde düştü.
Tamam. Oo, dört mört sakin. Hayır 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 hayır. Ah lan Jhin. Ağzına sıçayım be çocuk. Nereden vuruyorsun? Jhin'i çıkaramadık aradan. Sıkıntı oldu. Burada ne oluyor lan? Aha, nasıl dövüyor lan? <laughs> Tamam, paralar geldi. Devam. Kanka artık lütfen A P ver. Lütfen. Haydi. otuz beş çok güzel. yirmi sekiz çok güzel. Başka da alamıyoruz. Fiddle çok useless kaldı ya. İşte Fiddle böyle abi. Ama yine de güzel iş yapıyoruz. Yapmıyoruz değiliz. Ama işte useless bir yerde kalıyor bu çar, tıkanıyor. Ben biraz daha beklesem mi ya? Aslında iyi durumdayım. Tank durumdayım da. Aha. Şey diyeceğim yalnız bak, biz bunları dövdük. Bizi yatırıp kesecek demiştim ya. Adama bak. yüz candalar. Oo, kötü kaç. Alan. Aha, çok iyi pozisyon. Bizim çocuk kebabi oldu. Dediğim buydu işte. Lan niye üstüme yürümüyorsun? Kaldıralım da bu orada mı kalkacak? Dur sakin. Jhin sakin oğlum. Evet orada kalktı. Oo. Tamam o düştü. Sıkıntı mı? Galiba evet. Hem arkadaşını kaldıracak hem de... Aa, kaldıramayacak. Şöyle ultiyi de vereyim ben ona. Al orada. Tamam ultisi gitti. Ultisi gitti. Aha. E e e. Tamam o öldü. Ölsene lan. Oh. <laughs> Olaya bak. kırk bir yetenek gücü direkt alırım. Paralar da geldi. Harcayalım bakalım. Rolleyelim artık bunu. kırk altı güzel. yüz seksen alırım. İyi hocam. Bir tane daha. Oo, burası mutlak sömürü olsun. Yani otuz beş cana çıktık ama hala da riskteyiz. Burayı atlatmamız lazım. Burayı acil atlatmamız lazım hem de. Ne durumda? Güzel. dört yüz burada. Oğlum her şeyimizden var vallahi. Güzel. Çok iyi. Sıvışmamız da güzel. Mutlak sömürü yüzde elli. <laughs> Şimdi Xin Zhao biraz psikopat. Asol de biraz psikopat. Nasıl ayarlayacağız bilmiyorum ama. Bu map güzel. Fiddle'a karşı iyi. Benim bu arada önden saldırmam iyi. Fiddle'ı beklersem Fiddle'a ulti attırmazlar. Ben en azından milleti oyalıyorum. Öyle bir olayım var benim şu an. Bak. Gördün mü? Tık tık tık. Neredesin Asol? Öyle bir dünya yok. Özür dilerim ama. Öyle bir dünya yok kanka. Az rizikocu kastık, sorun değil. En azından elenmedik. Hemen şuraya gelelim. Güçlü oldu bu arada. Güzel ilerliyor şu an her şey. Ee, burada yalnız bir takım sıkıntılar görüyorum. Bu jinler elensin ya. İyi döv lan. Galiba dövemedin kanka. Enti. Burada ne oluyor hocam? Oy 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 oy.
İyisiniz. Kebap misale. Aman paralar da geldi. Hemen bir nitelik. O büyü nüfuzu zırh. Zırh diyelim buraya. Abo büyü direnci diyelim. Biraz A P. Teşekkür ederim. Başka da alamıyorum galiba. Ben buraya bir tane de güç nektar alıp çıkacağım ya. Elenmek istemiyorum. Bunları da dövmek istiyorum. O Jin'i de bayıltmamız lazım ya. Şuna bak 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 bak. yüz elli menzil buradan. elli de buradan. iki yüz menzil almış ilaveten ya. Ruh hastası adam. Allah direkt yapışacağım Jin'e. Dümdüz yapışacağım. Haydi bakalım. Fiddle da güzel bir ultiyle bizi desteklesin. De işte bu çocuk nasıl ölecek bilmiyorum da. Ölür ya. Neden ölmesin? Haydi bakalım. Verdim hayaleti. Ya Jin ne olur bana sıkma artık. Aha yedi. Yememiş. Tamam. Bomba da patlayacak. Güzel. Ben bir hareket edebilir miyim? Teşekkür ederim. Bunu döv kanka. Al araya döv bunu. Cayır cayır döv. Oh. Allah şunu da yaparım bu arada ben buraya. Şuraya da girerim. Şunu da alırım yani. Çok güzel. Bunları da elemiş olduk böylelikle ve finale kaldık. Uh. Aha. Peynirli ekmek direkt. Çat. Hiç affetmem. Nitelik de ver hocam. Hmm. Bu olsun yirmi sekiz. İlk ikiye girdik. Gayet güzel abi. Bunu başarmak bile çok zor. Prem yok, ordum yok. Yani hiçbir şeyim yok. Kendi başıma burada nitelik yapıyorum. Saygı bence. Bence güzel oldu. Eğer burayı alırsak ama güzel şeyler kasarız. Tamam, sakin sakin sakin. Bomba patlamayı versin. Sınırsız E'miz var bu arada. Öyle bir muhabbetimiz var bizim. Kankam. Oo, Fiddle. Tamam. Tamam, iyisin. Hop. O düşecek. Ben direkt bunun başında beklerim bu arada. Sınırsız E var. <laughs> Güzel. Şunları alalım. Al birini de sen al. Kankam bırakmam ya. Oo, o ulti öyle atılır mı ya? Hop hop hop. Ufak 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 para kasıyoruz. Hop tık. Çok güzel. Biraz daha nitelik satın alabileceğiz. Ver bakalım. Hocam marketi kapatalım rica edeceğim. Can olsun. Devam. Ee, zırh büyü nüfuzu devam. Galiba bu da büyü nüfuzu. Aslında şu da güzel geldi, oranları fena değil. Ama yok. Yetenek hızımız bol bol var. Can büyü nüfuzu. <laughs> Bu ne lan? Hadi bu da can olsun. Ee, zırh alıyoruz galiba. Bu da zırh olsun. otuz beş tane örse tıkladık abi. Durumumuzu da şu şekilde göstereyim. Finale de kaldık. Bunun daha maksı gelmez. Birinci ya da ikinci olduk bilemeyeceğim. Ama şunu bilmenizi istiyorum ki nitelik videosu yapabilmek için tek başıma aşırı bir emek sarf ettim. O yüzden bir beğeninizi, abonenizi alırım. Bak bir dilenciliğimi de yaptıktan sonra. Şimdi neredesiniz hocam siz? Tamam. Aa ben niye rizikocuyu satmadım son fight? Oo baba benim kafa gitmiş.
Neyse satmayalım ya. Bir şey olmaz. Ne sanki satsam kaç tane daha bir şey alabiliyorum. Hop. Ben bayağı bu arada adamların arasında mutlu mutlu geziyorum. Verdim ultiyi de. Hop onu da dodge'ladım. Tamam, bir E daha var. Problem değil. Tık. Kankam benim. Görüşürüz. Çok güzel bir video oldu. Fizikocuyu satsam iki üç tane daha alırdım. Haklı olabilirsiniz o konuda ama çok güzel bir Fizz oldu. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Başka bir arena videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.